Başka bir şey ister misin?
Sağ ol. Sağ ol kızım da. E sen nerede yatacaksın?
Ya sen beni merak etme. Ben bir yolunu bulurum.
Kızım, şu kapıyı bir kapat hele. Gel otur gel. Bu Mustafa senin için elli bini çaldı diyor. Ya ben biliyorum sen öyle şey yapmazsın da. E nerede bu para?
Yenge vallahi ben çalmadım. Ben o parayı görmedim bile. Onlara da söyledim ama bana inanmadılar ki.
E ama gelinliği satmışsın. Ne yapacaksın kızım o pisin parasını?
Kendim için satmadım. Ferda abla için sattım.
Meral.
Ferda abla benim.
Ha gel canım gel.
Uyuyor muydun?
Hoş geldin. Aman yok nerede sallıyorum.
Ya eve geçiyordum. Bir uğrayayım dedim abla.
İyi yaptın.
Nasılsın?
Nasıl olayım? Parasızlık canıma yetti. Bıktım vallahi yıldım.
Ya Cahit abi çıkana kadar sabredeceksin abla.
Sabır, sabır, sabır. Sabretmek bir şey değil ki. Ben bugünden yarına nasıl çıkacağım onu bilmiyorum. Mutfakta bir paket makarna kaldı. Başka evde ağza lokma koyacak yiyecek yok. Sütüm yetmiyor. Mama alayım desem o da yok. Ya yok işte yok. Süt yok, mama yok, para yok, baba yok.
Abla, çocuklar var. Gel Mine. Abla gel. Gel ablacığım gel. Anne biraz sıkılmış mı? Ha? Annelerde bazen oluyor böyle değil mi ablacığım?
Allah benim belamı versin. El kadar bebeğe bağırıyorum. Yok kafa gitti bende iyice Meryem. Akıl kalmadı bende. Bugün de bunu bakkala gönderdim mama almaya borca. Vermemiş pis. Artık yarın bir gün çocukları dilenmeye sokağa gönderirim oldu olacak. Ben böyle bir anne oldum işte. Bazen düşünüyorum da acaba varlığım mı daha iyi onlar için yoksa yokluğum mu? Diyorum kendi kendime aç tüpü, yat önüne. Tüp de yok ki, tüp de bitti. Kendimi öldüreceğim ona bile durumum yok Meryem. Allah'ım sen bana sabır ver.
Meral. Ablam al kardeşini de. Al bak şurada poşet var. Mutfağa götürün, içinde mama var. Hadi. Hadi bozmasınlar. Markette indirim vardı abla.
Ne diyeyim Meryem? Sağ ol. E ben kalkayım hazırlayayım bari. Açtırmasın çocuk. Sağ ol Meryem.
Ya Ferda ablanın nefes alacak gücü bile kalmamış ki. Elektrik, su, hepsi dağ gibi birikmiş. Ya o kadın nasıl ayakta dursun? Nasıl üç çocuğuna sahip çıksın?
Aklıma başka bir çare gelmedi yenge. Ben zaten o gelinliği istemiyordum. Zorla evlensem bile giymeyecektim ki. Başıma gelen bu felaket o küçük çocukların derdine çare olsun istedim. En azından bir süre o evde o çocuklar gülsün diye yaptım. Hah, Ferda abla.
Meryem hoş geldin.
Hoş buldum. Heh, şey... Ferda abla. Al bunu.
Meryem bu çok. Ben bunu alamam.
Bu seni bir süre idare eder.
Yok olmaz, alamam Meryem.
Çocukların için.
Ben çok çok teşekkür
Teşekkür edilecek bir şey yapmadım. Senin varlığın daha önemli. Annesiz çocuğun çocuk olmaya bile hakkı kalmıyor. Onların o halini öyle görünce gönlüm el vermedi. Ben de sattım, Ferda ablaya verdim.
Ah benim gönlü büyük kızım benim. Gönlü büyük kızım.
Gönlü büyük ya. Bak yengesiyle dayısını sokağa koymaya gönlü el vermedi.
İyi geceler.
İyi geceler kızım.
İyi geceler.
Işığı kapatıyorum.
Ha kapat. İsmail. İsmail.
Ha.
Bir baştan anlat hele. Ha?
Ne?
Nedir ne değildir bu hastalık? Niye sakladın bunca zaman benden?
İşte de az önce anlattım ya, daha ne istiyorsun ya?
Ama ne bileyim az biraz daha detay versen belki daha iyi anlardım.
Lan anlatsam ne, kafam basacak mı? Detay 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 diyorsun. Ameliyata sen gireceksin sanki. Ur var işte lan kafamda, ur o kadar. Hadi yat.